Arıyorum, telefonlarımı da açmıyor. Tarık, orada mısın? Dur bakayım, kapısını çalayım. Acaba uyuyor mu kaldı arkadaşlar?
Bir saniye açıyorum kardeşim, geldim.
Tarık, niye açmıyorsun oğlum telefonları?
Kardeşim biraz meşgulüm, kusura bakma.
Tarık, senin sesine ne oldu? <laughs> Hastalandın mı?
Evet, biraz hastalandım. <laughs> Birazcık grip oldum.
He, grip oldun, anladım Tarık. Biraz dikkat et kardeşim ya, kendine yazık, dikkat et yani.
Sorma kardeşim, herhalde salgın var.
Neyse, bugün hani kamp yapmaya gidecektik ya kardeşim, o zaman kampımız iptal oldu çünkü sen de hasta olmuşsun zaten.
Evet kardeşim, başka zaman yapalım çünkü çok hastayım.
He, anladım kardeşim, tamam. O zaman iyileştiğin zaman yaparız kardeşim. Umarım iyileşirsin, ilaçlarını almayı unutma.
Tamam kardeşim, sen merak etme, ilaçlarımı alıyorum ben, iyileşeceğim. Hadi bay bay.
Görüşürüz kardeşim. Ona Tarık'ın sesine bakın arkadaşlar. Tarık'ın sesi çok değişmiş. Çünkü grip olmuş arkadaşlar. Çok bayağı değişmiş Tarık'ın sesi.
<laughs> Ferit'i nasıl kandırdım arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> Ne istiyorsun benden, ne yaptım ben sana? <laughs> Sen burada böyle duracaksın Tarık ve çeneni kapatacaksın, tamam mı? <laughs> Tamam, susacağım, tamam. Eğer sesini çıkartırsan seni çok feci yaparım, tamam mı?
Aa, tamam tamam.
Akıllı ol ve uslu uslu yerinde dur. Sakın kıpıldama.
Abicim limonatayı ver artık.
Tamam tamam be, sakin olun be, tamam. <laughs> Ne tamam, ne limonatasız kaldınız be, tamam vereceğim limonatanızı.
Abi kalp krizi geçireceğim limonata içmezsem. Aa, limonata ver.
Tamam be tamam be, Allah Allah. Be tamam, vereceğim limonatanızı.
Abi kalp krizi geçireceğim limonata içmezsem. Aa, limonata ver.
Tamam be tamam be, Allah Allah. Kalp krizi geçirmezsin, merak etme. Al sana da limonata kardeşim. <laughs> Niye ağlıyorsun oğlum, niye ağlıyorsun?
Çünkü limonata içemedim. Yaklaşık 3 saattir limonata içemiyorum.
Allah Allah, deli midir nedir, limonata içmediği için bir insan ağlar mı? Al bakalım sana da limonata.
Teşekkür ederim abi.
Allah'ım yarabbim, ne tarz bir müşteri kitlem var benim arkadaşlar ya. Şuna bakın ya, adam limonata içmediği için ağlıyor. <laughs> O ses de neydi öyle? Ana, Tarık değil mi lan o? Arkadaşlar Tarık'ın oradan silah sesi geldi. Ne oluyor abi? Bankayı falan mı soyuyorlar? Tarık, Tarık nereye gidiyorsun?
Efendim kardeşim.
O elindeki para da ne öyle?
İlaç aldım, hastaneye gittim de. <laughs> Hastaneye gittim.
Hastaneye gittin, bir sıkıntın yok değil mi kardeşim? İlaçlar ne kadar olmuş bari?
Sorma kardeşim, vallahi 100 liraya bir ilaç aldım, çok pahalanmış.
Hey anladım, neyse sen şimdi eve git, istirahat et kardeşim. Dinlen en iyisi de çok dışarıda durmasından grip olmuşsun.
Evet evet. <laughs> Çok grip oldum kardeşim, dinleneceğim eve gidip.
Bir tane silah sesi geldi öyle. Nereden geldi? O senin tarafından geldi.
Ben de duydum da çok anlam veremedim yani, biraz uzaktan geldi.
He anladım kardeşim, bayağı korktum ya. Kız senin tarafından gelince bir de seni görünce bayağı korktum yani. Neyse sen eve git, ben seni tutmayayım.
<laughs> Tamam kardeşim, ben gidiyorum, hadi bay bay.
Hadi görüşürüz kardeşim, Allah'a emanet ol. Arkadaşlar Tarık ne kadar hastalandıysa sesi bayağı değişmiş, gördünüz mü? Normalde Tarık'ın sesi böyle değildi. Neyse arkadaşlar ben limonataları dağıtmaya devam edeyim. O silah sesi de nereden geldi hala anlam veremedim.
Aa, yardım edin.
O ses nereden geldi be? Kim yardım edin diyor? Ne oluyor be?
Yardım edin.
Oha, kıyafetçi. Bir saniye, kıyafetçiden geliyor bu ses. Kıyafetçi sen misin?
Evet benim abi, yardım et.
Şaka yapıyorsun. Dur bir saniye. Aa, kıyafetçi iyi misin?
Abi ellerimi bağladı, bankamı soydu.
Bankanı mı soydu? Ona kıyafetçinin bütün paraları çalınmış. Kim yaptı bunu sana?
Tarık yaptı.
Tarık mı yaptı? Ya saçmalama kıyafetçi ya. Halüsinasyon mu görüyorsun? Tarık ne yapsın sana? Tarık hasta bir kere ya. Grip olmuş çocuk zaten hastaneye gitti burada. Niye soysun seni?
Abi yemin ediyorum. Ben Allah çarpsın.
Öyle yemin etme, Allah çarpsın değil mi? Vallahi Allah bir çarpar, Allah bir şey yapar şimdi, tövbe estağfurullah. Öyle şeyler denir mi kardeşim ya? Sen büyük ihtimal senin kafanı vurdular. Sen aklını, zihnini kaybettin, o yüzden Tarık diye anlıyorsun. Tarık abi şeye gitti, hastaneye gitti. Sen karıştırıyorsun yani Tarık'ı.
Abi Allah çarpsın, yemin ediyorum kamera kaydı var.
Kamera kaydım var. İzlet bakayım kamera kaydını, merak ettim. Bence o kamera kaydı da Photoshop'tur. Emin ol yani.
Abi ellerimi çöz de izleteyim.
Ellerimi çözeyim, dur çözüyorum bir saniye.
Allah Allah, bir inandıramadım sana be.
Yani 90 yıllık arkadaşım Tarık'a mı inanayım sana mı inanayım kardeşim yani ya. Ben Tarık arkadaşımı satmam. Tarık benim en sevdiğim arkadaşım.
İzle de gör bakalım satıyor musun satmıyor musun?
He, izlet bakalım he, ne yapıyor ne yapıyor? <gasps> Yok ya, şaka görüntü bu.
Ya inanmıyorsun ya, bak nasıl parayı çaldı, silah çekti bana.
Allah Allah, Tarık değildir bu arkadaşlar.
Bu Tarık değilse o zaman kim bir güzel kardeşim, söyle o zaman.
Yani kıyafetçi bey bu Tarık değildir. Tarık'ı taklit eden birisidir yani Tarık'ın kılına giren birisidir.
Evet ben de Tarık'ın böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Tarık soygun yapmaz.
Yani Tarık'ın da amel defteri açılmadı. Tarık'la yani Tarık bir karıncayı bile incitemez yani kıyafetçi bey. Tarık öyle şeylerle uğraşmaz.
Aman neyse kardeşim, sen yine de Tarık'a dikkatli ol, tamam mı?
Tamam tamam, ben bu olayı araştıracağım kıyafetçi abi, sen merak etme, ben bu olayı gün yüzüne çıkartacağım. Tarık orada mısın? Tarık açsana kapıyı kardeşim, biri senin sahte versiyonunu çıkartmış, köyde soygunculuk yapıyor.
Kim o, kim geldi?
Ben geldim kardeşim, Ferites geldi.
<laughs> Oğlum sen ben gerek durma, zaten hastayım, şimdi sana da bulaştıracağım.
Yok kardeşim, bulaşsa da bir şey olmaz. Sana önemli bir şey demem lazım.
Ne oldu kardeşim? <laughs> Söyle bakalım.
Ama bunu özel konuşmamız lazım kardeşim. Gel şöyle bir birazcık yürüyelim. Şöyle gel kardeşim gel.
Oğlum evime niye benden izinsiz giriyorsun?
Ya kusura bakma kardeşim, izinsiz girdim ama yan bu özel bir şey.
Hadi hızlı söyle hadi ya.
Tarık biri senin sahte versiyonuna dönüşmüş kardeşim ve köyde soygunculuk yapıyor, haberin olsun.
Hadi ya. Oğlum sen ciddi olamazsın. Sen bana şu an yalan söylüyorsun. <laughs>
Lan oğlum yemin ederim. Hatta böyle aynı tıpatıp sana benziyor. Gitmiş kıyafetçiyi soymuş.
Allah Allah. Nasıl olabilir böyle ya?
Bilmiyorum Tarık ama senin birebir kopyan yani. Kamera kaydına baktım, birebir aynı yani kardeşim. O ses de ne öyle?
Ha bir şey değil ya. Telefon titreşim sesi.
He, telefon mu titredi? Tamam, ben de korktum kardeşim ya.
Ya bir saniye, şu telefon çok titriyor kardeşim. Burada bekle, şu telefonun titreşimini kapatıp geliyorum.
Tamam kardeşim. Allah Allah, bu Tarık'ta da bir gariplik var arkadaşlar. Bugün bir Tarık'a bir şeyler olmuş gibi yani. Bu benim tanıdığım Tarık'a benzemiyor. Eve girerken dediğini duydunuz mu? İzin alarak niye girmiyorsun diyor. Normalde Tarık böyle bir şey demez biliyorsunuz ki. Arkadaşlar bu telefon titreşim sesine benzemiyor. Allah Allah. Yukarıda birisi mi var acaba?
Ha, tamam geldim kardeşim. Telefon bozulmuş da birazcık.
Tamam Tarık, neyse ben gidiyorum kanka. Allah'a emanet ol.
Ha, tamam görüşürüz birader. Allah'a emanet ol sen de. Hadi bay bay.
Allah Allah, hadi bay bay kardeşim. Bu arada Tarık hiç televizyon izlemiyor arkadaşlar. Normalde hep televizyon açık olurdu. Tarık televizyon izlerdi. Televizyon da izlemiyor. Vallahi bu Tarık'ta bir gariplik var. Şimdi bu görünmez iksirini içeceğim arkadaşlar ve Tarık'ın evini gizli bir şekilde gözetleyeceğim canım ailem. Dur bakalım nereye gözetleyecek? Üst kattan geliyordu o ses arkadaşlar. O telefon mu yoksa birisi mi çok merak ediyorum çünkü hiç telefon titreşimine benzemiyordu. Durun bakalım hemen şu görünmezlik iksirini içelim. Tamam içtim arkadaşlar, şimdi görünmezim. Aa, beni kimse göremez. Olamaz. Gerçek Tarık orada arkadaşlar, gördünüz mü? Bu sahte Tarık'mış.
Yalanlar ortaya çıkar ya da geç kardeş, sen merak etme, bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Ha ha ha, göreceğiz bakalım. Asıl sen bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin oğlum. Şimdi seni gömeceğim ve kimse seni bulmayacak. Ha ha ha. Ve ben de hayatımın sonuna kadar Tarık olarak hayatımı sürdüreceğim.
Sen öyle zannet, sen öyle zannet. Biz de sana çok inandık sanki. Sen görürsün sahte Tarık, ben sana göstereceğim şimdi. Hayır olamaz. <laughs>
Bugün son günün. Seni az sonra mezara gömeceğim ve oradan hiçbir zaman çıkamayacaksın. Seni sonsuza kadar mezarın içine tutacağım. Ha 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 ha.
Hayır. Olamaz arkadaşlar, Tarık mezara gömecekmiş ve sahte Tarık gerçek Tarık olarak hayatını sürdürecekmiş. Hemen abi süt içelim ve olaya müdahale edelim. Böyle içelim arkadaşlar, içelim içelim. Tamamdır Ferit ailesi, görünmezlikten çıktım.
Sen şimdi dur bakayım burada, ben mezar eşyalarını alıp geliyorum.
Ah olamaz, gömecek beni.
Hayır gömmeyecek Tarık. Tarık ben geldim birader. Tarık. Tarık benim kardeşim gerçek Ferited. Ferited kanka kurtar beni, ben gerçek Tarık. Tamam oğlum sus, bir sessiz ol, şimdi duyacak bizi. Dur arkandaki şeyi söküyorum. Dur bir dur bir dur bir şöyle. Tamamdır. İyi misin kardeşim? İyiyim iyiyim. Oğlum şimdi beni hassas kalsın gömecekti. İyi ki yardıma yetiştin. Sen onu bunu bırak da. Acaba o kim kardeşim? O sahte Tarık kim acaba senin kılığına dolaşan? Bilmiyorum oğlum ya, girdi beni. İyiyim iyiyim. Oğlum şimdi beni hassas kalsın gömecekti. İyi ki yardıma yetiştin. Sen onu bunu bırak da. Acaba o kim kardeşim? O sahte Tarık kim acaba senin kılığına dolaşan? Bilmiyorum oğlum ya. Girdi beni esir aldı resmen.
Ha ha, ben geliyorum Tarık.
Aha geliyor arkadaşlar, geliyor Tarık, sen otur koltuğa, arkanı bağlamış gibi yap. Tamam tamam. Aha, olamaz.
Gel bakalım, şimdi bu mezarın içine gireceksin ve ben de seni gömeceğim.
Yapma bunu bana lütfen yapma. Evet şimdi kafasına geçireceğim arkadaşlar, hadi bakalım hadi bakalım.
Ha ha ha. İstediği kadar ağla Tarık. Kimse senin sesini duymayacak. Herkes benim gerçek Tarık olduğuma inandı. İşim bitti.
Gel bakayım sen buraya.
Aa!
İşte bu.
Aa, kafam acıyor. Aa!
Çıkart bakalım maskeni, kimsin sen?
Aa, çıkartıyorum tamam.
Aha seni gidi Joker. Of ya, nereden anladım ben? Of. Ben anlarım Joker, sen rahat ol kardeşim. Aa! Her neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim abi. Sağ sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan video lütfen.